Geçen gün yaptığım bir hikayede sizlere dünya üzerinde kürlerde kullanılabilen ve çok bilindik kaç ilaç var diye sormuştum. Belki de birçok kardeşim bilmeden de olsa 70 üzeri şıkkını işaretlemiş ve doğru yanıtı vermişti. Onlara sayın bu ilaçları bakalım desem belki de 20 tane falan sayabilecekler. Ama sadece onlar değil, emin olun Türkiye'de hatta dünya üzerinde bu 70 ilacı sayabilecek insan sayısı 10'u geçmez. Bunu da size garanti ediyorum arkadaşlar. Lütfen ukalalık olarak almayın ama dedim ki zamanla diğer hoca diye adlandırdığınız insanlarıyla farkımı zaten göreceksiniz. İşte arkadaşlar o farkı yaratmaya başlayalım ve birçok kişinin bir haber olduğu bir ilaçtan bahsedelim bugün. Ama lütfen bu videoyu hoca dediğiniz kişilerle paylaşın, onlar da öğrensin arkadaşlar. Sonuçta nasıldı bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Arkadaşlar normalde alınan bütün etken maddelerin genel özelliği vücutta bazı reaksiyonları başlatıp ya da hızlandırıp sonuçta kullanıcılarına ister kas kütlesi, ister yağ yakımı ya da performans artışı gibi avantajlar sunar. Ama hiçbir etken madde özellikle belli bir kas grubunu diğerine göre daha büyük yapar ya da istenmeyen yağları diğer bölgelerden daha hızlı yakar. Bu videoda öyle bir ilaçtan bahsedeceğim ki bu etken madde hedef kas kütlesini diğer kas gruplarına göre daha şişkin yapar. Arkadaşlar hiçbir kanalda bulamayacağınız bilgi dolu videolarımdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açın. Şu anda ekranda çıkan Instagram adresimden de beni takip etmek yararınız olacaktır. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve son olarak vücudunu geliştir internet adresim hizmetinizde bir göz gezdirmenizde yarar var diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Formebolon aktif maddesinin tek ticari adı olan Esiclene biraz sıra dışı bir steroiddir. Bu etken maddenin herhangi bir anabolik ya da androjenik özelliği yoktur. Büyütücü etki o kadar azdır ki nispeten küçük miktarlarda anabolik steroidlerle genellikle mükemmel sonuç elde eden kadınlar bile bu aktif maddeyi neredeyse hiç hissetmezler. Formebolon en iyi bilinen steroid olan metandianon yani dianabol ile yakından ilişkilidir. Bununla birlikte dezavantajı aktif bileşenin modifikasyonlar sayesinde neredeyse hiç önemli anabolik veya androjenik özelliklere sahip olmamasıdır. Dianabolün aksine formebolon genel kas kütlesi ve kuvveti oluşumu için pratik olarak tamamen uygun değildir ve bu amaç için kullanılması mantıklı değildir arkadaşlar. <laughs> Bu ilacın anabolik veya androjenik etkisi yok. Şimdiye kadar duyduğumuza göre ne kuvvet ne de kas kütlesi yapmada işe yaramıyor. Hocam o zaman bu ilaç ne için kullanılıyor dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Hemen açıklayalım. Formebolon genellikle şampiyonadan önceki son 10-14 gün içinde yalnızca rekabetçi vücut geliştiriciler tarafından kullanılır. Sporcular bu ilacın alışılmadık ama son derece ilginç bir özelliğinden yararlanmaktadır arkadaşlar.
Burayı tekrar ediyorum. Sporcular bu ilacın alışılmadık ama son derece ilginç bir özelliğinden yararlanmaktadır. Formebolonun enjekte formu kullanıldığında enjekte edilen kasları tahriş eder ve bu da şişlikle reaksiyona girer arkadaşlar. Bu şişlik kasa gözle görülür şekilde daha dolgun ve daha büyük bir görünüm kazandırır ve genellikle 3-4 gün kadar sürer bu dolgunluk arkadaşlar. Ama tabii hemen bir hatırlatma da yapalım arkadaşlar. Bu etken maddenin kullanımını biceps, triceps, arka omuz ve baldırlar gibi daha küçük kas gruplarıyla sınırlamak daha iyidir. Büyük kas gruplarına uygulandığında örneğin göğüs kasları gibi bu kaslarda düzensiz ve simetrik olmayan bir görünüm oluşturabilir. Evet arkadaşlar, şimdi sıkı durun. Türkiye'de hoca diye adlandırdığınız kimsenin bilmediği bir gerçekten size şimdi bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sıkı durun. Suda çözünen steroid stanozolol yani Winstrol da formebolonun yarattığı benzer bir tahriş edici etkiye sahiptir. Bu durum bu aktif bileşenin yani stanozolün her zaman yanlış bir şekilde lokal kas büyümesine neden olduğu söylenmesine yol açmıştır. Ama bu bilgi yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Stanozolün tahriş edici özelliği suda çözünür olmasından kaynaklıdır ve sadece uygulandığı bölgede bir kızarıklık ve şişkinlik yapar. Ama bu durum formebolonla aynı değildir arkadaşlar. Ha tabi bu arada şunu söylemeden de geçmeyeyim arkadaşlar. Özellikle Türkiye'de Winstrol iki türlü formda satılıyor. Siz de biliyorsunuz bunu tabii ki arkadaşlar. Hap ve enjekte formu ki enjekte formunda ben şahsen Türkiye'de sadece suda çözünen formlarına rastladım arkadaşlar. Arkadaşlar size şimdi bir müjde vermek istiyorum. Genmax kalitesi sizi Winstrol'ün yağda çözünen formu ile buluşturuyor. Artık ağrılı ve eziyetli Winstrol uygulamasına son verecek bir adım. Detaylar için Instagram'dan bana ulaşın arkadaşlar. Hadi konumuza geri dönelim biz. Formebolonun yarışma hazırlığının son aşamasına getirdiği bir diğer avantaj sporcuların bunu kullanırken genel sertliğin arttığını bildirmeleridir arkadaşlar. Bu etkinin nasıl ortaya çıktığı belirsizliğini hala korumaktadır. Formebolonun aromatize olmadığı ve dolayısıyla testosteron östrojen oranını değiştirdiğini açıklama girişimi bu aktif bileşenin düşük androjenitesi nedeniyle başarısız olmaktadır. Cümle bana çok karışık gibi geldi. <laughs> Bence çok saçma bir cümle oldu arkadaşlar. Çok saçma kurdum. Hadi şunu bir düzelteyim. Yani Türkçesi şu arkadaşlar. Bu etken madde aromatize olmadığı için testosteron ve östrojen seviyeleri üzerindeki herhangi bir olumsuz etkisini görmezsiniz arkadaşlar. Bu aktif bileşenin geleneksel tıptaki gerçek uygulama alanı ise aslında çok ilginçtir. Oksandrolon gibi formebolon da kısa boylu çocuklarda kemik olgunlaşmasını hızlandırmak için reçete edilir arkadaşlar. Bu etken maddenin östrojene dönüşmemesi nedeniyle boy uzaması üzerinde olumsuz bir etki beklenmemektedir. Bu durumlarda yani tıp alanındaki uygulama amacında oral form yani 5 mg tabletler kullanılırken vücut geliştiriciler için aynı doz formu kullanılmaz arkadaşlar. Bunun nedenleri bir yandan lokal Lokal kas genişletici etkinin olmayışı, diğer bir yandan da daha önce bahsettiğim formebolonun yapılandırma amaçlarına tamamen uygun olmamasıdır arkadaşlar. Sadece kadınlar tablet versiyonunu istisnai durumlarda günlük 10 ila 20 mg arasında dozajlarda kullanırlar. Virilizasyon semptomları söz konusu olduğunda çok hafif androjenitesi sayesinde neredeyse yok denecek kadar az sayıda geri dönüş olmuştur arkadaşlar. Bununla birlikte bayanlara önerim tabletlerin 17 alfa alkillenmiş olduğunu ve bu durumun onları potansiyel olarak karaciğere zararlı kıldığını ve bu nedenle kadınların kullanımlarını maksimum 6 ila 8 hafta ile sınırlandırmaları gerektiğini hatırlatmak isterim. Arkadaşlar bu ilaç satış adı Esiclene ile İtalya'da eczanelerde mevcuttur. Bu etken maddenin ampulü başına 1 euro civarında bir fiyatı vardır. Fakat kara borsa fiyatı genellikle 10 ila 15 euro arasındadır. Bunun nedeni ise son derece düşük bulunurluk ve yüksek talep arkadaşlar. Peki bu ilacın dozajı ve alımı nasıl olmalıdır? Eğer ulaşabilecek olan arkadaşlar için varsa ve bilgi istiyorlarsa, yarışmacı sporcular gösteriden önceki son 10-14 gün içinde istenilen kas grubuna günde 1 ila 2 mililitre arasında enjeksiyon yapar arkadaşlar. Deneyimler oral versiyonun yalnızca kadınlar tarafından kullanıldığını göstermiştir. Günlük 10 ila 20 miligram dozda kullanılırlar kadınlar. Bu ilacın kullanımında döngü sonrası terapi genellikle gerekli değildir. Ama tabii bu olası ilaç ile kullanılan diğer aktif maddeler için PCT uygulanması gerekli olabilir. Az önce de belirttiğim gibi ilacı eczane aracılığıyla ulaşamayan kişilerin kara borsada ampul başına 10 ila 15 euro arasında bir ücret ödemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu da uygulamayı aslında baktığımızda çok pahalı hale getiriyor. Tabletler genellikle kara borsada bulunamıyor ancak tanesinin fiyatının yaklaşık 1 euro olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu etken maddenin sahteleri pek bilinmiyor. İstisnai durumlarda etiketsiz ampuller bazen esiklerin olarak sunulmaktadır arkadaşlar. Bunlar ya etiketi çıkartılmış Masteron'un taklitleri ya da üzerinde yazının silindiği Romence Testolentin taklitleridir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer videomun bu kısmını dinliyorsan şu ana kadar duyduklarını sadece senin gibi videonun sonuna kadar izlemiş diğer kişiler biliyor arkadaşlar. Bence kendini çok şanslı hissetmelisin. Hep söyledim, yine söylüyorum. Beni 3-5 video ya da Reels çekip may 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 diye konuşan hocalardan sanmayın arkadaşlar, yanılırsınız. Fark gün geçtikçe ortaya çıkacak, bundan emin olun arkadaşlar. Bu videonun tarihini bir kenara yazın arkadaşlar. Bakın bundan sonra birçok kişi bu içerik hakkında mutlaka ama mutlaka bilgi videosu yapacak. Öncü olmak güzel bir şey diyorum ve videomu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar.
Videomdan memnun kaldıysanız ki kalmamanız mümkün olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kendini daha çok geliştirmek isteyen bütün arkadaşlarınız ile videomu paylaşıp bütün yapacağım eşsiz videolardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Ekranın herhangi bir yerinde bilmiyorum Instagram adresim var. Bana en kolay ulaşabileceğiniz platform arkadaşlar orası. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Arkadaşlar küçük bir hatırlatma. Mart sonu Türkiye'ye geliş planım var. İstek ve siparişlerinizi Instagram üzerinden bana ulaşarak geçebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bay bay.